Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Videolarımı beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi seyirler. Ona zıplamadım lan.
Kanka şu adam burada kanki.
Faruk şurada adam.
Marked a location.
Tamam abi.
Konteynerin içine nasıl uçurdular beni ya?
Faruk aldık, bitti o kanki.
Tamam tamam kanka. Bir motor geçti ama kanka o motor evlere doğru gitti.
Vay be, helal olsun.
Ayarlar ayarlar, ayarlamaz mı?
Hemen çözüyorum dedi.
Kanka bir motor geçti tamam mı? O motor evlere mi gitti? Nereye gitti bilmiyorum. Geçti gitti.
Abi kar 98 var lan, bu ne bolluk oğlum ya.
I got supplies.
Ben de buldum adamda bir tane kar 98 demin.
Ha işte diyorum ya, bu ne bolluk.
Bu GG'yi kim çıkardı lan kanka?
İkinci Justinianus.
Aa <laughs> ya,
Bak verdi cevabı.
<laughs>
ya oğlum. Justinianus nereden aklına geldi ya?
Neymiş ya? Seko.
I got supplies.
Kanki Netflix'te izliyoruz ya filmi.
Geldim.
<laughs> Neden istemedi diye.
Abi hemen önümüze drop attılar ha.
Marked a location.
Ben gidiyorum drop'a.
Dur dur gitme dur.
Git git. Adam varsa sen
Tutamıyorum kendimi abi.
Geç köprüden.
Oha sen nereye gitmiş? Aynen aynen. Kanka köprüden karşıya geçin. Rozhok tarafına. Gelmeyin lan. Köprüden karşıya geçin.
Bunlar geliyor.
Marked a location. Watch out.
Dursana, dur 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 dur.
Ha bu adam bu adam bu adam.
Dur dur Faruk dur dur.
Abi yoldan
O değil lan senin. Alakası yok seninle ya.
iki araba, iki araba, alttan da araba geçiyor. Abi bas bas, gel abi gel abi. Gel abi, bekleme gel.
Aa vurdu lan arabaya.
Durmadı.
Polemix gel abi, gelsene. Gelin abi, niye duruyorsunuz?
Niye iniyorsunuz?
Adam, arabanın canı yok zaten.
Ben hiç binmedim ki ineyim.
Ha gidiyor gidiyor.
Ha.
Yukarı doğru gidiyor.
Tamam.
Sessizce takip abi.
Marked a location.
Kanka tütüyor araba.
Bitiyor araba.
Göremiyorum ki abi şey.
Onlar
Devam et.
Dur kardeş.
Düz devam et.
indiler orada. İndiler bence kanka orada. Dikkat et.
Devam et, devam et, devam et.
Burada burada.
Devam et, devam et, devam et. Tamam, tamam.
O ne lan? İçinden geçti arabanın.
Ya var ya, yemin ediyorum ha, aksiyon filmleri böyle değil, yemin ediyorum.
<laughs>
Nereye düştü şimdi bunlar?
Harbiden. Harbiden öyle.
Vallahi yola savruldular. Biri burada.
Yapma ama bunu yapma.
Kim o lan?
Bebeğe bineyim de ben, bebe biliyor işi ya. Yürü lan yürü şurada. <laughs>
Heh.
Faruk öndeki senin, arkadaki benim.
Böyle.
Hadi öndeki benim. Tamam gidiyorum.
Git git.
Ha, araba var
Araba
Araba gidiyor abi.
önümüzde.
Araba gidiyor.
araba önde.
Takipteyim abi. Benzin bitiyor. Benzin bitiyor.
Düz de basma.
Basma nasıl o zaman?
Basma Nosa.
Basma, devam et. Adam takla attı.
Süper süper.
Sıkın abi.
Dön sol. Sol sol.
Durdu.
Marked a location.
Diğerini de vurun.
Lan! Oğlum çok canı bir.
Tamam, gel.
Bebe. Lan oğlum ya.
Çok canı bir mi?
Aynen. Lan oğlum. Vurdum da arabadan inmeden dönemedim ya.
Sanki Kar 98'de inmişim lan ben de.
Abi ben terste kaldım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben burada senin duracaksın diye bir bastım. Direkt öldüm zaten.
Afro gel gel.
Bir dakika babacığım. Önce bir loot yapalım.
Abi yemin ederim şoförlüğünüzü yaptım ya. Ben yayına bunu atsam ne olacak abi? Şoförlük mü yaptım diyeceğiz.
<laughs>
De oğlum. Merak edilir şoför. Çok güzel şoförüm de.
Şevval öldü lan.
PUBG'de benden iyi süren yoktur de, iddialı konuş. PUBG Mobile'de benden iyi araba süreni bulamazsınız diye başlık at.
Ben vurdum.
Merak et.
Aha Fulya da öldü lan.
Oğlum hayırdır ya.
Ne oldu oğlum? Niye üzüldün ya?
Oğlum
Gönül bağı kurdu adam.
Bu sürmüş.
şevvaller Fulyalar gidiyor oğlum.
Yok abi ne güzel yere drop atmışlar.
Afro ne yapıyor?
Bomba abi, bomba bomba.
Beyler burada var bak.
Marked a location.
Dur, şu an kimse yok.
Dur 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 dur.
Oradalar abi, gördüm.
Tamam, oradalar.
Gördüm.
Burada arkada da iyi fight dönmüş bu arada. Arkamıza dikkat edelim.
Arabaya binecekler.
Kanka hemen duvar.
Yo yo, arabaya bin. Neyse, geliyor.
Abi ben arkadan dolanıyorum. Arkadan dolanıyorum.
Marked a vehicle.
Arabanın orada mı?
Bilmiyorum.
Polemik senleyim.
Şu an görünmüyor
Kanka.
Polemix gördük aga onları.
ama.
Abi bombalara sallıyorum.
Kanka.
Onları felç ediyoruz abi.
Drop. Araba arkası, araba arkası.
Canı bir, canı bir. Git bas vur. Bas vur abi, canı bir.
Burada abi, burada.
Nerede la?
Abi bomba var ha. Dikkat edin.
Ağzıma sıçtın ağzıma.
Yavrum benim. <laughs>
Ağzıma sıçtın.
Ya deli oynuyoruz. Bugün deli oynuyoruz ya.
Şu can. Kanka burada durdular.
Onlara sürpriz sonlu mutluluk iksiri attık.
Ay! Hepimiz birine ateş edince ne güzel oldu lan.
Aynen onlara.
Son bir adam mı? Öldü mü hepsi?
Yok yok, öldü öldü.
Burada, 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 burada.
Kanka burada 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 ayak sesi var.
Orada Başka adamdır lan bu. Direkt öldü.
Tamam. O da gitti.
Kanka bir kişi daha var.
Nerede?
Nerede?
Tamam bitti bitti.
O kadar değil. O kadar da değil.
Oha!
Aha.
Kanka sağdan önüme buz at.
Yuh.
Önüme buz at hemen Afro.
Dur orada. Dur, dur, dur. Buzda kal.
Abi
Buz sağda <laughs> çapraza atıyorum buzu.
Oha abi.
Ya sen buzu attığıma dua et.
Polemix bana gelebiliyor mu kanka? Müsait bir zamanda uğrarsın.
Polemix. Öyle sprey. Polemik sen öyle spreye tuttur o adamı var ya.
Abi çok iyi sıkıyorlar. Bak çok iyi sıkıyorlar.
buz var oğlum zaten orada.
Bak çok iyi sıkıyorlar, tutmaz. Abi çok iyi sıkıyorlar.
Oo, AVM'de. Abi 3 kaskım da var. AVM'de tek atamazsın ya.
At.
Serkan birimizi kaldırsan abi, düşersen ölme.
Kanka Polemix'i kaldır.
Ben Polemix'e gideyim sonra.
Defende de bak uzaklar ya.
Ben ona bir tane vurdum ama.
O
Kanka sağdan araba mı geliyor?
soldan biri gelmiş beyler.
Abi.
Dur orada, dur orada. Uuu, Zebo 9 kişiyle yayına baskın yaptı. Teşekkürler Zebo.
Oğlum rushladılar lan. Hadi ne yapıyorsunuz oğlum bir saattir ya? Ay anasını satayım ya. Lan bir adamı 3 günde kaldıramadın.
Ha önünde.
Evet adam olabilir ve var adam.
Bu bitti.
Abi diğeri nerede?
Var bir kişi.
Pusmuş, yatmıştır.
Bilmiyorum, bakacağız. Camper diğeri. Bu altımda ses mi duydum?
Abi alan.
Kanka evlere bir bakın evlere.
Bence var ya evde galiba bu adam ha.
Bir dakika.
Bir alt eve bak bakayım.
Bu altımda ses mi duydum?
Abi alan.
Kanka evlere bir bakın evlere.
Bence var ya evde galiba bu adam ha.
Bir dakika.
Bir alt eve bak bakayım. M249 mu lan elindeki? Yok M4.
Aha araba.
Serkan burada evde araba var.
Ya evde de. Infonet mi?
Yok.
Abi araba burada.
Değil.
Tamam.
Araba tamam, belki adamlar geldi kanka. Nereden bileceksin ya?
Oğlum bombayı
Her şeyi salladı.
Sen mi attın bombayı?
Ben.
Her şeyi eve salladı.
harcamasaydın.
Tüm cephaneyi bitirdi.
Ya bir dur lan, adamın yerini öğren.
Kanki.
<chuckles> Tüm cephaneyi sağda ayak sesi var.
Başka bir yerde.
Sekonun.
Yok. Sekon'unmuş o.
Aa bir dakika.
Gir gir.
Öldü.
Ya Leyla, Leyla sana
Leyla gitti.
Leyla oğlum.
yine dur diyemem.
Son Leyla işte bu Fulya. Fulyalar. Şeydalar.